Kendileri e, getirip teslim ettiler.
Tüm bu altınları aracında buldu ve insanlık ölmedi dedirten örnek bir davranış sergiledi. yüz on bin liralık altınları sahibine geri verdi.
Heyecandan, şoktan ne diyeceğimi de bilmiyorum. Sadece Allah razı olsun diyorum.
İstanbul Atatürk Havalimanı'nda taksi şoförü olarak çalışan Yüksel Yalınız, yolcuyu indirdikten sonra aracının arka koltuğunda bir çanta buldu. Açtığında içinde bu altınların olduğunu gördü.
Ee, ihtiyaç sahibi olabileceğini düşündüğüm için en ufak bir art niyeti aklımdan geçirmeden direkt getirdim, teslim ettim başkanıma.
Taksici içi altın dolu çantayı hemen Atatürk Havalimanı Taksiciler Kooperatifi Başkanı Fahrettin Can'a götürdü. Sahibinin bulunmasını istedi. Bu sırada Erzurum'dan uçakla İstanbul'a gelen Semiha Külekçi ise altınlarını kaybettiğini yeni fark etmişti.
E, getirip teslim ettiler. Başkanımıza teşekkür ediyorum. E, şoka girdim yani. Hiçbir şeyi hatırlamıyorum o an. Panikledim. Evet, havaalanına e, geldik. Güvenlik görevlerine müracaat falan da bulunduk.
Kısa sürede yüz on bin lira değerindeki altınların sahibi bulundu. Kolu kırılan oğlunun tedavisi için arkadaşlarından dört bin lira borç alan taksici Yüksel Yalınız ihtiyacı olmasına rağmen o paraya el sürmedi. Semiha Külekçi'ye teslim etti.
Sahibi de geldiği için gayet mutluyum. Allah'ıma şükürler olsun ki Allah bize haram lokma yedirmedi.
Bu kadar değerinde e, altını bulup da emanet etmek çok çok pek nadir.
Semiha Külekçi yıllardır biriktirdiği altınlarını bulduğu için büyük bir sevinç yaşarken Atatürk Havalimanı Taksiciler Kooperatifi taksici Yüksel Yalınız'ı ödüllendireceklerini açıkladı.
Yılın şoförü olarak ona biz belki bu kadar bir altın takamayacağız ama ona e, küçük bir altın hediye edeceğiz, evet biz.